Hepinize merhaba arkadaşlar. En son beraber ders 15 sıçrama konusunu bitirmiştik. Şimdi ise ders 16 oyun laboratuvarı bir hikaye oluşturun kısmını beraber bitireceğiz. Burada 6 tane sorumuz var bakın. Hemen açınca zaten çok tanıdık gelecek sorular. Beni dinleyenler zaten aa evet biz bunu yapmıştık diye eminim diyorlardır. Şimdi bakın biz bunu hem kurs 1'de hem de kurs 2'de yaptık. Tekrar olarak kurs 3'te de beraber yapacağız. Gelin yapalım. Çok kolay. Hızlıca geçelim. Köpeğin merhaba dünya demesini sağlayabilir misin demiş. Köpeğin burada biz bunlara aktör, kukla diyorduk değil mi? Ya da siz köpek de diyebilirsiniz direkt. Söyle bloğum vardı. Söyle bloğunu çalıştığı zaman altına getirip koyuyordum. Buraya yazın kısmına ise tıkladığınız zaman ne yazmasını istiyorsak onu yazıyorduk arkadaşlar. Ne demesini istemiş? Köpeğin merhaba dünya demesini istemiş. Bu kadar bakın. Dedirttik bile. Sohbet baloncuğu olarak çıkacak. Bu şekilde bakın tamamlandı. İkinci sorumuza geçtik. Köpeğin bir şeyler demesini sonra da kedinin bir şeyler demesini sağlayabilir misin demiş. Şimdi ilk eklediğim şey benim neydi sorumuzda? İlk olarak köpek eklendi değil mi? O yüzden buna aktör 1 diyorum. Buna ise aktör 2 diyorum. O şekilde sınıflandırıyoruz. Çünkü burada bakın kurs 1'de köpek ve kedi olarak direkt seçebiliyorduk. Kurs 2 ve 3'te ise direkt sayı olarak numaralandırılmış şekilde bizim seçmemizi istemişler. Şimdi hemen getirdim koydum aynı koddan iki kere. İlk başta köpek aktör 1 diyor, sonra da aktör 2 diyor. Köpek bir şeyler desin demiş. Merhaba desin köpek. Neyse ilk iki harfi küçük oldu ama aradaki farkı da görebilirsiniz en azından. Kedi de büyük harflerle yazacak hepsini. Çalıştır dedim. Bakın merhaba dedi. Kedi de ona merhaba diye cevap verdi. Sohbet baloncuğu kimin üstündeyse o konuşuyor arkadaşlar. Devam dedim. Üçüncü sorumuza geçtik. Oyun laboratuvarının üçüncü sorusunda köpeği kediye doğru hareket ettiren programı yazabilir misin demiş. Köpeğin burada kediye gitmesi için hangi yöne doğru gidecek? Bulunduğum yerden gitmek istediğim yöne doğru çizip oku ucuna taktım. Yani sağa doğru. Kim hareket edecek? Tabii ki köpek. Yani aktör 1. Aktör 1'i taşı sağa doğru kaç piksel? 25. 25'ten uzun olacak. Bir görün ama yine de.
Çalıştıralım. Bakın yarısına kadar geldi. Olmadı. O yüzden dışını açık yeşil yaptığı çerçeve olarak hemen getirdim bunu 50 yapalım. Bakalım 50 olacak mı? Sıfırlayalım. Çalıştır dedim. Bakın yine olmadı. O zaman 100'ü deneyelim. Direkt 100 diyelim. Çalıştırdım. Bu sefer oldu bakın 100'ü kabul etti. 100 piksel sağa doğru köpek ilerlesin dedi. Devam diyelim. Üçüncüyü de tamamladık. Dördüncü sorumuz. Köpeği kediye doğru hareket ettirin. Az önce biz bunu zaten yapmadık mı? Yaptık değil mi? Hemen şuradan kodumu aldım. Köpek olduğu için aktör 1 seçili. Kediye doğru hareket edeceği için sağ. Kaç piksel gidecek kedi için? Kaç göndermiştik? 100 piksel göndermiştik. Devam edelim. Sonra köpek kedinin yanına geldiğinde. Bakın burası önemli. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Köpek kedinin yanına geldiğinde kedinin merhaba demesini sağlayan programı yazabilir misin demiş. Yeni başlangıç bloğumuz. Bakın aktör 1 olduğunda aktör 2'ye dokunduğunda, yani köpek kediye dokunduğu zaman ne yapsın? Kedi ona merhaba desin. Merhaba kodumu aldım, söyleme kodunu. Kim diyecek? Kedi. Yani ikinci aktör. Hemen seçtim. Ne diyecek? Merhaba diyecek. Ne zaman? Köpek kediye dokunduğu zaman, yani yanına gittiğinde kedi ona merhaba diyecek. Bakın buradaki ok seçeneklerinden de şartları değiştirebilirsiniz. Herhangi bir aktöre dokunduğunda var, bir bayrağa değiyorsa, engele değiyorsa, sol kenara değiyorsa, hangisine ihtiyacımız olursa bunlardan birini seçebiliyoruz. Seçeneklerimiz var. Bunları da görmenizi istedim. Şimdi çalıştır diyelim hemen. Gitti bakın yanına gidince kedi ona merhaba dedi. Bu kadardı. Beşinci sorumuzu açtık hemen. Ahtapotu mutlu edecek bloğu ekleyebilir misin demiş. Bu hareket kodu bununla mutlu olmasının bir alakası yok değil mi? Yeni kodumuz ruh hali atamak. Ruh hali atamaktan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Normal, mutlu, kızgın, üzgün. Bize ne istemiş? Mutlu istemiş. Bakın üzgünü seçerseniz olacak mı bakalım.
Olmadı. Bence olmayacak. Evet, olmadı değil mi? Çünkü bizden mutlu seçeneğini seçmemizi istemiş. Ahtapotu mutlu edecek seçeneği kullanın demiş. Getirdim. Hemen şuradaki mutluyu seçtim. Ruh halini mutluyu ata. Şimdi varsayılanı sıfırladık. Tekrar çalıştıralım. Bakın gülüyor artık ahtapotum mutlu. Devam dedik. 6. sorumuz. Kendi istediğiniz oyununuzu oluşturun. Bitirdiğinizde bitir düğmesine tıklayıp arkadaşlarınızın oyunu telefonlarında denemeleri için Facebook veya Twitter'da hikayenizi paylaşın demiş. Tamam. Şimdi burada arkadaşlar şuradaki kodlara yine klasik olarak bakalım. Çalıştığı zaman. Şimdi bakın ekranım benim boş değil mi? Çalıştığı zaman hiçbir şey yok. Şunu silelim. Bakın boş. Hiçbir şey yapmıyor. Önce ekrana benim bir aktör eklemem gerekiyor. Hemen getirdim. Ayarla aktörü bir sayısında hangi görünümde olsun? Dinozor olsun. Şimdi bakın. Geldi artık benim dinozorum. Buradan farklısını da seçebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Bir sürü var. Maskeli ninja. Bakalım o nasılmış. O da bu şekildeymiş. Hadi bunu seçelim. Ninjamız olsun. Tamam, geldi. Arka planı ayarlayalım. Arka planım böyle hem ninjam böyle lacivert hem burası çok koyu oldu. Hemen arka planımı değiştirelim. Ama önce değiştirsin bence en başta. Mağara arka planını ne yapalım? Şöyle bakalım. Ne olsun? Bulutlu olsun. Bakın şimdi bulutlu bir arka planı. Ninjam da burada. Güzel oldu. Sonra diğer kodlarımıza bakalım. Aktör 1'e tıklandığında, aktör 1'e tıklandığında, aktör 1 aktör 2'ye dokunduğunda, şu kodu beraber öğrenmiştik zaten değil mi? Bu yüzden buna gerek yok. Bu kalsın. Şunu öğrenmedik. Bunu da önceki kurslardan öğrenmiştik ama kurs 3'te yoktu. O yüzden bunu tekrar alıyorum. Sonsuza kadar tekrarla bloğum. Başlık ekranı. Sonra yukarıya taşıma aktör 1'i. Burada pikselini de ayarlayabiliyoruz. Aynısı, hatta şunu kullanalım. Daha geniş olduğu için. Durduru kuranı kullanalım. Yarım saniye bekleme kodu. Ses çıkarmayı öğrenmiştik. Sesi eklemiştik. Konuşma. Şurada bakın fırlat bloğu var. Şurada konum ayarlama var.
Hız ayarlama var. Ruh haline ayarlamayı zaten biz öğrenmiştik. Ama gelin hadi bunu da şuraya koyalım. Kullanmış olalım. Aktör 1'e tıklandığında, yani ben bu ninja'nın üzerine tıkladığım zaman ne yapsın? Kızsın. Kızgın bir surat haline gelsin. Şimdi arkadaşlar sonsuza kadar tekrarla biliyorsunuz bir döngü ve sonsuz bir döngü sürekli olarak tekrarlıyor. Neyi tekrarlasın? Çalıştığı zaman sürekli tekrarlasın. Çalıştığı zaman bu da sonsuza kadar neyi tekrarlasın? Bir şey fırlatsın. Şurada bakın. Şurada 2 olarak ayarlasın. Yukarıya doğru bir kabak. Kabak fırlatsın. Bakın çalıştıralım bir ne yapmışız. Hiçbir şey yapmadı değil mi? Fırlatmadı. Acaba neden? Bakalım devam edelim bir önce. Şunu kullanalım. Başlık ekranını gösterme. Başlık. Buraya bir başlık ekleyebiliyorsunuz. Ne diyelim? Ninja yazalım. Ninja geliyor diyelim şöyle. Evet. Şimdi bakın. Yanında yazdı. Değil mi? Peki ben bu ninja'yı şöyle yerini değiştirsem. Üstte başlık yazıyor ya. Ninja'nın yeri farklı bir yerde olsun. <coughs> Şurada bakın. Aktörü birden sol üst konumuna ayarlı gibisinden bir kodum var. Bunu getirdim buraya koydum. Aktör 1'i sol üstte bakın. Ben bunu ne yapacağım? Orta merkeze alayım. Şurada tam ortasında olsun. Şimdi çalıştıralım bakın. Aa, neden olmadı acaba? Bu soruyu kurs 2'de de aynı şekilde size sormuştum. Nedenini oradaki arkadaşlarım direkt söyleyeceklerdir. Ben de hemen size söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar bizim kodlarımızın sırası her zaman için çok önemlidir. Ben bunu bakın başlıktan sonra koydum. Sonra koyduğum için başlığı gösteriyor, sonra aktörün yeri değişiyor. Ama ben bunu gelip direkt şurada aktör geldiği zaman direkt konumunu ayarlatırsam üst kısımda bu sorunla karşı karşıya kalmayacağız. Bakın çalıştıralım. Şu anda gayet güzel oldu. Ortada konumunu ayarladım. Şimdi hangilerini seçmişiz bir bakalım.
Aktörün hızını ayarlama. Bunun için hareket yönlerini de ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar ama hızı daha öncesinden birçok kez kullanmıştık. Burada az önce bir önceki videomuzda raketi hareket ettirmiştik hatırlıyorsanız. Orada hızını ayarlamıştık raketin. Çok hızlı gibisinden ayarlayabiliyorduk. İşte burada onu ayarlayabiliriz. Yavaş, normal, süratli şeklinde. Sonra kullanmamız gereken kodum. Şöyle. Bakın burada oyuncu 1'i fırlatsın kabağı yukarıya doğru. Az önce biz burada aktör 2'yi seçtiğimiz için ekranda ikinci bir aktör olmadığı için arkadaşlar bu kodu çalıştıramadı. Ama ben oyuncu 1 olarak seçtiğim şuradaki aktörüm Ninja fırlatsın. Neyi? Kaba. Nereye? Yukarıya doğru. Burada gelişi güzel de seçebiliriz bakın. Gelişi güzel seçersek rastgele olarak bir sağ, bir sol, bir yukarı her seferinde değişik şekilde kabaklarımı fırlatacak. Ya da bunu şey de yapabilirsiniz. Oyuncuyu fırlattım. Şurada bakın bekleme bloğu var. Aralıklarını arttırabiliriz. Yarım saniye beklesin. Bakın kabak şu anda dip dibe atıyor. Gördünüz mü? Ben bunu yarım saniye, bir saniye gibisinden seçim yaptırırsam şu anda bakın bekliyor birazcık. Daha aralıklarla bir saniye bekliyor. Sonra tekrardan fırlatıyor kabağı. Bu şekilde yapıp şu koddan hatta tekrardan ekleyebiliriz bakın. Bundan sonra şunu hemen bir tane daha fırlatsın. Bu defa da ne fırlatsın? Gelişi güzel. Farklı bir tane fırlatsın. Şimdi bakın. Kabak fırlattı. O şimdi bir tane bundan fırlattı. Kalp. Şurada da bir saniye daha beklettirirsek eğer ikinciyi fırlatırken yine beklemiş olur bakın. Arası olmuş olur. Orada hemen düzeltelim. Şimdi bakın daha güzel olacak. Kabağı fırlattı. Uçak, kabak, kalp, kabak. Burada da gelişi güzel seçerseniz bakın yine olur. Biz kabağı sabitlemek istediğimiz için bu şekilde yaptık. Bunların ikisini beraber silip direkt şuradan bakın rastgele seçtirerek beklettirebilirsiniz. Bakın şimdi bu sefer kabak da standart olmuyor da hep sürekli gelişi güzel rastgele olarak fırlatma özelliklerinden seçim yapıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şurada sonunda bakın ilk başta ben sağa doğru yukarıya doğru gelişi güzel bu aktörü hareket ettirebilirdim. Değil mi? Hareket ettirebilirdim. Hatta şurada koyalım hemen. Aktör 1'i gelişi güzel 25 piksel her defasında hareket ettirsin. Bakın.
Sürekli hareket ediyor aktörüm de bu şekilde. Sonunda burada aktör 1'e tıklandığında kızgın bir hale gelsin ve aktör 1'i durdursun desem. Ne olur? Hareketini aktör 1'in artık durdurmuş olurum, değil mi? Şunu kullanmıştık zaten. Taşıma bloğunu silelim. Şimdi bakın devam ediyor bu şekilde. Üzerine tıkladım. Kızgın oldu. Ama hala durmadı. Neden? Sıfırlamadık. Şimdi duracak bakın. Bu şekilde hareket ediyorken üzerine tıkladım. Kızgın surat haline geldi. Sonsuza kadar tekrarla bloğun içinde olduğu için durdur desem de benim aktörüm durmadı. Çünkü hala sonsuza kadar tekrarla bloğum çalışıyor. Aktör duruyor ama burası da sürekli çalıştığı için devam ediyor. Ben gelip bunu nerede koyabilirim? Şurada sonsuza kadar tekrarla bloğunun içinde kullanmamış olsaydım ben bunun hareketlerini. Şurada hareketleri yaptırsaydım farklı şekilde, o zaman aktör 1'i durdur dediğimde dururdu arkadaşlar. Aktörü de buradan seçebiliyoruz. Şuraya koyalım bakalım. Çalıştı. Hareket etsin. Bakın durmuyor. Çünkü sonsuza kadar ben bu aktörü burada hareket ettirmiştim. Bunu silip şurada hareket ettirirsem durdurmama bile gerek kalmaz gerçi. 25 piksel ilerleyecek çünkü. Şu şekilde direkt duracak. Bakın gitti 25 piksel, artık ilerlemiyor. Bu şekilde siz de kendiniz kurcalayıp arkadaşlar farklı anlamlı şekilde oyunlar yazabilirsiniz, bakabilirsiniz, bunları inceleyebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ders 16'yı da beraber bitirmiş olduk. Şuradan bitiş dediğiniz zaman onaylayacaktır. Buradan da projeleri ne yapabilirsiniz? Paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarınızın da oynamasını sağlayabilirsiniz. Telefona gönderebilirsiniz. Proje linkini direkt kopyalayarak paylaşabilirsiniz. İstediğiniz yerde WhatsApp'tan atabilirsiniz. Yayına diyerek Code.org'un kendi sitesinde yayınlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadardı. Hemen şuradan bitirelim artık ders 16'yı. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.